İçinde arkeolojik kalıntıların bulunduğu Yayvan Tepe.
Şimdi arkeolojik Yayvan Tepe.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ö. Konya'da var bu. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. H, H. H oldu tabii.
Hörüç.
Değil.
Hörgüç yok.
Değil. Yok o bendeki.
Şimdi arkeolojik kalıntıların bulunduğu Yayvan Tepe.
Evet. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Ü. Süre çok yiyoruz Saniye Hanım.
Evet, harf alayım.
Harf alalım bence. Aldık bir tane daha. K.
Hörük.
Değil. Durdurun uydurun. Sonda.
Höyük.
Höyük doğru cevap. Efendim 5 harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime yine. Bakalım nasıl sormuşuz. Orduda görev yapan erden generale kadar herkes. Orduda kim görev yapar efendim?
Asker.
Söyleyin.
Asker.
Asker doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime. Yazık, bakalım nesi yok bunun. Davası, düşüncesi, iddiası doğru ve yerinde olmayan.
Yanılma.
Değil.
Davası, düşüncesi, iddiası doğru ve yerinde olmayan.
Davası doğru olmayan. Ya da iddiası doğru olmayan.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
İddiası doğru olmayan. Harf alayım.
Aldık bir tane daha harf aldık.
Yoksun.
Değil. İddiası doğru olsa ne olur mesela? Ben şimdi bir şey söyledim, doğru söyledim.
Hı.
Ve çok doğru benim söylediğim şey.
Gerçek.
Değil. Harf alın. Ay çok süre yedik.
Harf alayım.
Saniye Hanım gitti süreler hep.
Haksız.
Haksız doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Tek kelime bakalım. Özellikle Gaziantep'e özgü el işçiliğiyle hazırlanan ökçesiz deri ayakkabı.
Ökçesiz deri ayakkabı.
Evet. Mesela ben aslında bunu böyle kafaya sarılan olarak da biliyorum ama o anlama da geliyormuş.
Harf alayım.
Yazma gibi. Harf aldık. M.
Yazma gibi.
Hı hı.
Harf alayım. Almayayım.
Aldık bir tane daha harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Saniye Hanım. Bir tane daha aldık.
Gelmiyor aklıma.
Bir tane daha alalım.
Yemeni.
Yemeni doğru cevap.
Biliyorum aslında.
Tabii ki biliyorsunuz. Hepsini bildiğinizi biliyorum zaten. Saniye Hanım, yani isminizle hiç alakası olmayan bir kontrolde gidiyoruz. 17 saniyemiz kaldı. Önümüzde de var 8 tane soru. Soru başına 1 saniyemiz <laughs> falan var Saniye Hanım. Yani bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. İki harfli mastarla biten bir kelime isteyeceğim şimdi sizden. Gelsin bakalım sorusu. Eskisi gibi ilgi göstermeme, ihmal etme anlamlarına gelen bir sözcük.
Eskisi gibi ilgi göstermeme.
Süre, harf alın durdurun, bir şey yap.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ah çok şükür, evet. İhmal etme. Aa, siz beni biraz artık nokta nokta.
Boşlama.
Boşlama doğru cevap.